Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu videoda sizlerle yine kendi koleksiyonumdan Mountain Drifters 5 aracı birden inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler efendim. Selamlar efendim. Yine ben Sadık Mert Küçük Kuzucu ya da Kuzucu. Şu önümde gördüğünüz set Hot Wheels Mountain Drifters Premium Car Culture serisinden Mountain Drifters seti yine kendi koleksiyonumda bulunan, ileride YouTube'a video çekerim diye sakladığım bir set. İşte hazırsanız başlayalım diyeceğim. Önce şuradan bahsedeyim. Bir adet Toyota ae86, bir adet Mitsubishi 3000 GT-VR, bir adet Honda NSX Type R, bir adet herkesin gözdesi <laughs> Nissan Skyline Silhouette Super Silhouette LBER34 modeli Liberty Walk. Bir adet de Toyota Celica GT4 modeli. Burada teker teker zaten ürünleri elime aldığımda yakından da kartonetlerini falan göstereceğim. Başlıyorum efendim. Şuradan kameramı yakın odağa çekeyim. Evet. Hangisiyle başlayalım? Toyota Celica ile başlayalım. Sağ elime geldi. Oradan başlayalım. Nasılsınız efendim? İyi misiniz bu arada? İyice misiniz? Yıl sonu geldi artık. Bugün ayın 30'u. 30'u 2022'de geldiği gibi gitti. Bitti. Ne anladık? Hiçbir şey anlamadık. Artık ömür çabuk geçiyor biliyorsunuz. Aracı açmadan önce şöyle bir yakından göstereyim. Hot Wheels Premium FPY 86 serisinden 95 Toyota Celica GT4 modeli. Sarı güzel bir araba. Arkada şöyle baktığımız zaman yine işte Mountain Drifters logosu ve az önce saydığım araçların resimlerini, fotoğraflarını, illüstrasyonlarını görüyorsunuz. Onun dışında şöyle bir bakıyorum. Yani işte kayda değer başka bir şey yok tasarımda. Şöyle arabayı artık ops açıyorum. Tabii hazır buraya gelmişken kanala abone olmayı, videolara yorumlarla, beğenilerle katkıda bulunmayı ihmal etmiyorsunuz efendim. Instagram hesabımı takip ediyorsunuz ki güncel stok ve kampanyalardan haberiniz olsun. Instagram Kuzucu Gaming, Kuzucu Diecast, Ankara mağazaya geliyorsunuz falan fıstık her zaman bekliyorum zaten biliyorsunuz. Şu da artık evet. Gördüğünüz araç efendim Budur. Şöyle bir yakından bakalım. Aracın farlar gördüğünüz gibi boya, ızgara, hani mini GT'ler gibi ayrı bir parça değil, şasiye direkt sabit. Şasinin yani yekpare bir işte döküm araba. O ızgara için ayrı bir materyal kullanılmamış. Şurada Toyota logosunu görüyorsunuz. Güzel odakladı. Efendime söyleyeyim. Izgara, farlar, sis farları. Yukarıda bir ızgara daha. Sol tarafa da geçtiğimizde aracın yine o beni hayran eden lastikleri şöyle fırr diye. Sinyal dikiz aynasında yine yansıtıcı yok. Aracın içine baksak görebilir miyiz acaba diyeceğim. Şöyle bir. Jantlar parıl parıl parlıyor. Hiç öyle yani dağdan aşağıya drift yapmış <laughs> gibi durmuyor. Parıl parıl parlıyor Allah. Showroom'dan yeni çıkmış gibi araba. Arkada spoiler'ın üstünde şurada karbon görünümü verilmeye çalışılmış bir boya var. Karbon değişiyor biraz daha. Kamerayı odaklarsak. Evet, ne yazıyor orada da? Opt GT4 yazıyor. Yani şu hani kartonetinde de görün. GT4. Sol tarafı böyle arabanın. Arkaya geliyorum ve yine bir GT4 plakada GT4 yazısı görüyoruz. Stoplar, fren lambası, spoiler yine yekpare, kasayla bütünleşik. Parıl parıl parlıyor araba. Vernikten. Hot Wheels'ın premiumları da bu spor arabalarda, Fast and Furious'ta da başımıza geldi. Bayağı parlatıyor. Ha. Şu arkada bakın şeyi ayrı ayrı boyamışlar. Anladığım kadarıyla. Şurası tek bir parçada boyanmamış. Sağ taraftan bir boya geçmiş, arkaya gelmiş bir boya geçmiş. Sol tarafla hani bütünleşik stop lambası. Sağ tarafta farkı görüyor musunuz? Böyle bir şey. Bu arabadan elinde olup da aynı şeyi yaşayan varsa tabii aşağıda yorumlarla bildirin. Sadece bana mı denk geldi? Arabalarda genel olarak böyle bir fabrikasyon hatam var. Bilmiyorum, yazın öğrenelim. 95 Toyota Celica yazısını görüyorsunuz arabanın altında. Perçinler yine. 2021 Mattel lisansıyla yapılmıştı. 2021 lisansıyla. Made in Thailand. Premiumlardan bildiğimiz üzere. Lastikler kauçuk ve dolu dolu ve şıkır şıkır dönüyor. Ve buradaki yerini alıyor araba. Gelelim efendim Honda NSX Type R. Yani şöyle bir kartonetini gösteriyorum hızlıca. Mountain Drifters logosu, arabanın arkadan güzel bir artistik patinaj çekerkenki hali. Bakıyorum şöyle. 2003 Honda NSX Type R. Arka zaten hepsinde aynı. Arkayı artık tek tek göstermeye gerek yok.
Ah, şurada açıyoruz. Bu arada biraz siz de bahsedin. 2022 nasıl geçti? 2023'ten neler beklersiniz? Hani her yıl olan muhabbet aslında ama artık 2023 ülkemiz için de ilginç olaylara gebe olacak bir yıl. Hepimiz hakkında hayırlısı olsun. Siz de dediğim gibi ne istiyorsunuz ya? 2023'te ne yapalım? Yurt dışına bir çıkıp gezelim. Nerelerde dolanalım. Filler muhabbetine <laughs> geçtikten sonra arabayı açtım. Evet. Burada gördüğünüz FM. Bir adet neydi bu? Honda NSX Type R. Evet. Önden baktığımızda farlar kapalı. Acaba arabanın camı gibi cam yoksa boya mı diye baktım ama cam. Arabanın camıyla aynı materyalden. Farlar da cam. Karanlık da olsa cam, boya değil. Az önceki Toyota'da olduğu gibi. Efendim burada bir işte Honda logosunu görüyorsunuz, kırmızı. Ön taraf böyle. Soldan lastikler, jantlar Hot Wheels'ın o klasik kaç bu? 10 uçlu yıldız jantından ama güzel. Sonuçta tekerler yine kauçuk. Sol tarafta şöyle sade bir araba. Diğer serideki diğer arabalar kadar şey değil. Özellikle iki tane araba var zaten biliyorsunuz. Bayağı bir dekalli mekalli şeyler. Bu sade beyaz şık bir spor araba. Sinyal. Şu üst taraf komple mi cam? Değil. Ama ortadaki siyah yerde camların karanlık filmi gibi hani bütünleşik gibi duruyor. Sanki burası tek parçaymış gibi duruyor ama değil. Cam da çok karanlık olduğu için içerisi çok görünmüyor. Arka tarafa geliyorum. NSX-R logosunu görüyorsunuz plakada. Ortada arabanın Honda logosu var. İşte stoplar, bilmemler, boya. Burada efendim egzozlar. Sağ tarafa geldiğimde yine sol tarafla simetrik bir tasarım. Her zaman olduğu gibi zaten çok da farklı olmaz arabanın sağıyla solu. Üstten görünüşü böyle. Burada ne varmış? Honda NSX Type R yazıyor işte. 2003, 2019 lisansıyla yapılmış. Yine güzel bir araba. Bayağı da ağır yine tabii. Premiumlar hep ağır oluyor ama. Şöyle yapalım. Üçüncü arabamız ya da bu arkadaş da sade bir model olduğu için bunu da şöyle yapalım ki simetrik dursunlar. Bu da Mitsubishi 3000 GT VR4.
Kartoneti böyle maviş maviş bir araba. Acaba bunları gerçekten dağdan aşağı drift yaparken mi çektiler? Sanmıyorum ama sanki böyle stüdyoda çekmişler de sonradan buraya Photoshop'la eklemişler gibi. Ya Hot Wheels'ın alt tarafı bir kartonet fotoğrafı için <laughs> bu arabaları teker teker toplayıp dağdan aşağı kaydıra kaydıra indiğini zannetmiyorum. Stüdyoda kaydırmışlardır. Fotoğraf makinesinde eğik tutup çekmişlerdir. Ondan sonra bir tane dağ yolunda fotoğraf çekip üstüne şoplamışlardır, ne olacak. Hanımlar beyler. Kuzucugaming.com'da takip etmeyi, kontrol etmeyi ihmal etmiyorsunuz. Sürekli indirimli fiyatlarla bir şeyler oluyor mutlaka. Bir bakın, aradığınız bir şey vardır mutlaka. Yoksa da hazır gelmişken şunu alayım da çıkayım ya, bunun fiyatı iyiymiş diyeceğiniz bir şeyler mutlaka vardır. Ya da işte Ankara mağazaya gelip yerinde görebilirsiniz ürünleri. Tavsiye ediyorum ya, Ankara'dayız. Çıkın gelin. Özellikle Ankaralılar, sizin avantajınız var. Gelmemek için hiçbir şeyiniz yok. Bahaneniz. Buyurun gelin. Çok da güzel bir model bu. Kaç yıl modeldi bu? Yılı yazıyor mu? Arka altında yazmaz da. Yok, yazmıyor ama Mitsubishi 3000 GT-VR güzel bir arabaymış. Biraz Subaru'yu andırdı bana renginden dolayı herhalde. Burada yine güzel bir Mitsubishi logosu görüyorsunuz. Oo, gerçekten şu anda yani şu dekalsizlerin içinde açtığım en güzel araba bu. Ön detayı, farları, stop şeyleri, sinyalleri falan. Gördüğünüz gibi sol tarafta çok ya mavisi benim zaten mavi favori rengim de. Mavisi çok hoşuma gitti. Şu arabanın jantlarıyla aynı jantlar. Bu siyah burada. Dikiz aynası. Efendime söyleyeyim, yine camlar filmli, karanlık camlar ama şey kadar değil, Honda kadar karanlık değil camlar açıkçası. İç tasarım şöyle ne kadar gösteriyorum. Evet, bu daha şık duruyor. Arka stopları ve fren lambasını görüyorsunuz. Arabanın sağ tarafı işte yakıt deposu kapağı. Üstten görünüm böyle. Altı da yine perçin. Şeylere göre daha detaylı, daha yani detaylı demeyeyim de. Yani bunlara göre daha bir işte ne bileyim borusudur bilmem <laughs> neysidir. Burada duruyorlar. Güzel bir model yine.
Bu arkadaşı da buraya koyduktan sonra geldik Toyota ae86 Sprinter. Güzel güzel dekalleri olan, yine bir anime girl olan bir model. Hani Nissan'la beraber bu serinin zaten favori araçlarındandı. Şimdi işte sıra ona geldi. 2022'de geldi gitti. Bu arada ya 2022'de geldi, şöyle bir bakınca gençler daha sanki düne kadar korona belasıyla uğraşıyorduk ama korona bile gelip gideli oldu bayağı ya. Ne zamandır maskesiz dolaşıyoruz. Dışarıda öyle eski hani o post apokaliptik <laughs> düzenden kurtulduk. Neydi onlar öyle ya? Geldik efendim Toyota ae86 Sprinter Turbo'ya. Turbo değil mi? Yes. Trueno, özür dilerim. Aracın ön tarafı böyle. Benim bence en orijinal tasarım. Tabii hani Nissan'ın yeri ayrı ama şu anda tasarımı en orijinal araç bu. Hemen aşağıda plakada AE86 yazısını görüyorsunuz. Sis farları sarı sarı. Burada efendim ne o? Trueno yazıyor yine ızgarada. Küçücük de olsa. Evet. Farlar açık şekilde. Burada <laughs> ilginç bir abla var. Hani Hatsune Miku'nun sanki 90'lar versiyonu gibi duruyor. Hatsune Miku'yu biliyorsunuzdur. Mavi saçlı Japon pop idolü. Ne o? Yapay zeka idol. Japonların var öyle çılgınlıkları. Bu da yine aynı saç stiline sahip bir hanım abla. Kaputta boylu boyunca resmi var. Aracın sol tarafında yine hanım abla iki parmak yapıyor şöyle. <laughs> Sparco Falken logolarını görüyorsunuz şurada. Öbür logoyu okuyamadım. E-Watch gibi bir şey. Lastikler, tekerler diğer araçlara göre daha küçük ama fırıldaklıkta <laughs> onlardan geri kalmıyor. Hemen şurada yine bir logo daha, bir resim. Ne o, ne yazıyor? Okuyamadım. Şeyin üstünde var mı? Orada da okunmuyor. Yani kutunun üstünde de okunmuyor. Şuraya göstereyim. Arkada da var abla. <laughs> Yine Trueno AE86 plakada görüyorsunuz. Her yerde Trueno yazıyor. Stoplar sağ taraf yine aynı. Acaba şu harflerde ne yazıyor? Şu Japoncayı bir ara bir fırsat bulursam bir işimde Japonca öğrenmek olacak. O kanjilerle manjiler falan hepsini gideceğim. Artık Türk-Japon vakfı mı olur? Bilmiyorum da bir yerden gidip Japonca öğrenesim var yani. Burada yine Toyota ae86. Aracın alt tarafı böyle. Metal gayet güzel. Perçinli merçinli bir araba.
Bu arkadaşın da yeri burası şu an. Ve geldik hepinizin asıl <laughs> merak ettiği, hepinizin demeyeyim de ekseriyetinin, çoğunluğun bayıldığı Nissan Skyline. Artık yani robot ismi gibi de ismi var arabanın. LBER34 Liberty Walk tasarımlı Nissan Skyline. Herkesin gözdesi. Yaşlı genç demeden herkesin bayıldığı idolümüz. Herkesin büyüyünce Nissan Skyline gibi olmak gibi bir hayali var biliyorsunuz. <laughs> Abartma Mert. Evet. Aracın, bunun içeride koruma, nasıl bir özel arabaysa artık içinde ayrı koruma var şeyde. Tasarım böyle. Aracın kartonetinin önden çekmişler bunu, arkadan değil. Şöyle aracı da önü de, ama bu da harbiden şimdi yani kızamıyorum da yani. Ya araba da güzel de yani. Nissan Skyline, şuna baksana. LB Performance, Liberty Walk, LBVK logosu, Nissan logosu. Burada bir şey yazıyor. 5 herhalde, bu S değildi. Şurada Nismo logosu var. Odaklayabiliyor mu? Evet, odakladı. Farlar. O önde tampon. <laughs> Kar küreme tamponu. <laughs> Lastikler. Araba güzel ya. Şimdi kırmızısı da güzel Allah için. Yani Nismo logosu, LBVK logosu yine şurada. Şu yandaki herhalde bir çeşit egzoz mu diyeceğim ama bilemedim. Yan camlar açık arabada. İçeriği daha rahat görebilmek için. Yan camlar açık. Arka taraf LBVK çok güzelmiş lan bu da yani. Hani şimdi tamam kızamayacağım yani. Nissan Nissan diye ölüyorsunuz diye şey yapıyordum ama güzelmiş yani. Liberty Walk. Plakada ne yazıyor? Performance yazıyor. Herhalde. Evet. Sağ tarafta yine Skyline, Advan, LBVK logoları, LB Performance, Liberty Walk, Liberty Walk. Şurada da yine LB Performance bilmem ne. Nismo logosu, 5 logosu, lastikler. Hadi bunda da o fırıltaklığı yapmamız lazım. Evet, Toyota daha bir fırıldaktı. <laughs> Başka? Yukarıdan görünüş aracın böyle. Çok, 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 çok güzel lan. Harbiden çok güzel. Ve hani altı da diğerleri gibi mat değil. Aracın üstü gibi altı da parlak metal. Şöyle de bir perçinler yine lastikler. Gördüğünüz üzere araç bu. Hadi biraz daha bakalım. <laughs> Tam bitiriyordum videoyu. Güzel ya, artistik bir araba gerçekten.
Evet. Hanımlar beyler. Mountain Drifters araçları da bunlar da efendim. Yine kendi koleksiyonumdan çıkardım, açtım, izledik. Ocağın 15'ine doğru herhalde artık yeni premiumlardan haberler en azından duyarız. O zamana kadar kendi koleksiyonumdan açıp açıp video çekiyorum bildiğiniz üzere. Ama 2023 dolu dolu bir yıl olacak. Kulağıma gelenlere göre çok fazla ve çok güzel modeller gelecek. Kendinizi hazırlayın. <laughs> Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu. Mountain Drifters set videosunu izlediniz efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.